Bugün hayatımızın en temel sorularından birini irdelemek için buradayız. Sahip olduklarımızın gerçek sahibi miyiz? Duygularımız ne kadar gerçeği yansıtıyor? Hayatta oynadığımız roller bizi gerçekten tatmin ediyor mu? Ve asıl önemlisi, mutluluğu nerede arıyoruz? Stoacı filozofların binlerce yıl önce tartıştığı bu evrensel sorular, bugün de hayatlarımızın tam kalbinde yer alıyor. Çünkü hepimiz bazen kayıplarımız karşısında kırılgan, duygularımız karşısında savunmasız ve modern dünyanın karmaşasında yolumuzu kaybetmiş hissediyoruz. Ama Stoacılık bize güçlü bir felsefi rehber sunuyor. Antik Stoacılar insan zihni hakkında derin bir şey anlamışlardı. En büyük düşmanımız etrafımızdaki dünya değil, normalleştirdiğimiz görünmez düşünce kalıplarıdır. Bu kalıplar kendilerini tantanayla duyurmazlar, sorgulamadan kabul ettiğimiz ikna edici yalanlar fısıldarlar. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. bir. Hiçbir şeyin gerçek sahibi değiliz. Çevremizi saran her şeyin bize ait olduğu yanılsamasına kapılarak kendimizi övmemiz için hiçbir gerekçemiz yoktur. Bunlar bize ödünç verilmiştir. Onları kullanabilir ve keyfini çıkarabiliriz. Ancak hediyesini veren onun ne kadar süre elimizde kalacağına karar verir. Görevimiz verilen hediyelere belirsiz bir süre boyunca hazır bir şekilde sahip çıkmak ve geri istenildiğinde şikayet etmeden iade etmektir. Alacaklısını kötüleyen borçlu ne kadar acınasıdır. Seneca böyle diyor. Gerçekten bir şeyin sahibi misiniz? Arabanız, telefonunuz, kediniz, ya bedeniniz, statünüz, ilişkileriniz? Hayır, çünkü tüm bunlar bir anda elinizden alınabilir. Bu şeylere sahip olmak için fazla mesai yapıp bedelini ödemiş olabilirsiniz. Ancak yine de bunlar her an yok olabilir. Kader, kötü şans veya ölüm önceden haber vermeden sizi bunlardan mahrum bırakabilir. Arabanız çalınabilir. Birikimleriniz bir anda yok olabilir. Çok sevdiğiniz insanlar ölebilir. Bunları hiç düşünmeyiz çünkü bu tür kayıplarla başa çıkmaya hazır değiliz. Bu şeylere sahip olduğumuzu sanıyoruz ve ancak kaybettikten sonra sahip olmadığımızı anlıyoruz. O noktada bu durumla başa çıkmak inanılmaz derecede zor hale geliyor. Mahvolmuş, kaybolmuş ve gözyaşlarına boğulmuş bir halde buluyoruz kendimizi. Seneca böyle kayıplarla baş edemememizin nedeninin o şeyleri kaybetme olasılığını yeterince düşünmememiz olduğunu söylüyor. Kötü olayları öngörmek yerine onları hiç olmayacakmış gibi görmeyi tercih ediyoruz. Peki, bu yanılsama içinde yaşamayı nasıl sürdürüyoruz? Cevap basit, cehalet. Bu söz belki sizi kızdırabilir çünkü cehalet kelimesi genellikle bir hakaret gibi algılanır. Oysa burada kullanılan anlam çok daha derindir. Seneca'nın işaret ettiği cehalet, bilgisizlikten ziyade farkındalık eksikliğidir. Bu çevremizde olup bitenleri görmezden gelme, hayatın geçici doğasını unutma ve kendimizi rahatlatıcı ama yanıltıcı bir güven duygusuna kaptırma durumudur. İnsanlar başlarına kötü şeylerin gelebileceğini düşünmeyi rahatsız edici bulduğu için bu düşünceye kapılmak istemez. Ancak bu gerçeklerden kaçmak daha büyük bir acıyı garanti eder. Bu cehaletle yüzleşmek bir tehdit değil, bir farkındalık çağrısıdır. Çünkü yalnızca gerçekle yüzleşerek hayatta sağlam bir duruş sergileyebiliriz. Seneca, sevgili Marcia'ya yazdığı teselli mektubunda evlerimizin önünden geçen cenaze alaylarını görüp de ölüm hakkında nasıl düşünmediğimizi sorar. Bu kadar çok cenaze bizi üzüyor ama yine de kendi çocuklarımızın bizden önce ölebileceğini düşünmeyi reddediyoruz. Ölümün hayatın bir gerçeği olduğunu biliriz ama sevdiklerimizi bundan muaf tutarız. Birçok zengin insan tüm malını mülkünü kaybediyor ama bu başımıza gelebilir diye düşünmüyoruz. Sokaklar, kedimiz kayboldu ilanlarıyla dolu ama bizimkinin de kaybolabileceğini düşünmüyoruz. Çevremizde bu kadar çok felaket görüp de bunların bizim hayatımızda da olabileceğini neden düşünmüyoruz? Çünkü gözlerimizi kapatıyoruz. Bunu görmezden geliyoruz. Yenilmez olduğumuzu düşünüyoruz. Sahip olduklarımızı birer lütufmuş gibi değil, bizim doğal hakkımızmış gibi algılıyoruz. Ancak bu cehaletin bedeli ağır olacaktır. Sonunda çaresiz ve ne yapacağını bilmez bir hale düşeceğiz. Bu yüzden Seneca, her şeyi doğadan ödünç alınmış gibi düşünmemizi tavsiye eder. Hiçbir şeye sahip değilsiniz. Sahip olduğunuzu düşündüğünüz her şey size geçici olarak ödünç verilmiştir. Bunlar bir hediye değil, ne zaman geri alınacağı belli olmayan şeylerdir. Ve Seneca'nın dediği gibi, alacaklısını kötüleyen borçlu ne kadar acınasıdır. Hayatınızdaki her şeyi ödünç alınmış gibi düşünün. En iyi arkadaşınız, eşiniz, çocuklarınız, kediniz, sağlığınız, statünüz, arabanız ve en pahalı telefonlarınız, bunların hepsi size ödünç verilmiştir. Bunu fark edin ve bir gün ödünç verenin bunları geri isteyeceğini kabullenin. Bu bilince sahip olduğunuzda talihsizlikler sizi daha az şiddetle vurur ve onlarla daha etkili bir şekilde baş edebilirsiniz. Sonuçta hiçbir şeyle geliyoruz ve hiçbir şeyle gidiyoruz. iki. Geçici duyguları kalıcı gerçeklik sanmak. Tüm hayatınızı tek bir günün hava durumuna göre yönlendirdiğinizi hayal edin. Bir kış fırtınası sırasında yazlık kıyafetlerinizi satar mıydınız? Oysa geçici duyguların gerçeklik algımızı ele geçirmesine izin verdiğimizde yaptığımız tam da budur. Yağmur damlalarının bulaştığı bir kamera merceği gibi duygusal durumlarımız da dünyamızın görüntüsünü bozar ve her şeyin o anki duygularımızın filtresinden geçerek görünmesine neden olur. Duyguları bilincinizin gökyüzünden geçen bulutlar olarak düşünün.
Öfke ya da depresyonun kara fırtına bulutları içeri girdiğinde güneş ışığını engelleyerek sanki güneş sonsuza dek kaybolmuş gibi görünmesine neden olabilirler. Bu anlarda temel bir gerçeği unuturuz. Bu bulutların üzerinde güneş değişmeden ve sabit bir şekilde parlamaya devam eder. Duygularımız ne kadar yoğun olursa olsun hava durumudur, gökyüzünün kendisi değil. Stoacılar bunu derinlemesine anlamışlardır. Marcus Aurelius'un öğütlediği gibi, bugün kaygıdan kaçtım ya da hayır, onu bir kenara attım çünkü o benim içimdeydi, kendi algılarımdaydı, dışarıda değil. Yoğun duygulara kapıldığınızda bir ayrılığın yıkımı, ihanetin öfkesi, başarısızlığın umutsuzluğu, zihniniz sizi bu durumun kalıcı olduğuna ikna eder. Şunlara benzer geniş kapsamlı açıklamalar yaparsınız. Bir daha asla sevmeyeceğim, herkes güvenilmez, ben başarısız ve aptal biriyim. Yangından sonra bir ormanı düşünün. Hemen sonrasında yıkım ve ölümden başka bir şey yokmuş gibi görünür. Ancak zaman geçtikçe küllerden yeni bir büyüme ortaya çıkar. Duygusal manzaralarımızda benzer kalıpları izler. Kalıcı bir yıkım gibi görünen şey genellikle yeni bir büyüme için zemin hazırlar. İşin anahtarı duygusal meteorolojiyi geliştirmekte yatar. Duygusal hava durumu kalıplarınızı hayatınızın tüm iklimini temsil ettiklerine inanmadan tanıma ve isimlendirme becerisi. Üzüntü çöktüğünde varlığını kabul ederken şunu hatırlayın. Bu da geçecek. Neşe kabardığında da onu kalıcı hale getirmeye çalışmadan tadını çıkarın. Unutmayın, siz gökyüzüsünüz, engin ve kalıcı. Duygular ise hava durumu gibi geçici ve değişkendir. Geçici bir fırtınayı kalıcı durumunuzla karıştırmayın. üç. Rolünüzü inkar etmek. Epiktetos şöyle der. Bir yazar tarafından belirlenen bir oyunda oyuncu olduğunu unutma. Eğer kısa bir oyun ise kısa, uzun bir oyun ise uzun. Eğer senden bir dilenci rolü oynaman istenirse, bunu da mükemmel bir şekilde oyna. Tıpkı bir sakat bir hükümdar ya da bir vatandaş rolünü oynayacağın gibi. Çünkü asıl hedefin sana verilen rolü en iyi şekilde oynamaktır. Rolü seçmek ise başka birine aittir. Hepimizin hayatta oynaması gereken farklı rolleri vardır. Bir insan, bir dünya vatandaşı, bir baba ya da anne, bir oğul ya da kız, bir kardeş, bir eş, bir arkadaş ya da düşman, bir öğretmen ya da öğrenci, bir komşu ya da yabancı, genç ya da yaşlı. Bazı roller doğaldır. Örneğin bir insan kız çocuğu ya da kardeş olmak. Bazıları ise sonradan edinilir. Örneğin bir eş ya da öğretmen olmak. Bu roller herkes için aynı değildir.
İkimiz de oğul olabiliriz, ancak benim babam destekleyici ve nazikken, sizin babanız cesaret kırıcı ve saldırgan olabilir. Sizin eşiniz sadık ve iyi kalpliyken, benim eşim sadakatsiz ve zalim olabilir. Dolayısıyla rollerimiz farklıdır. Ancak her rol kendine özgü görevler içerir. Bir tiyatro oyunundaki bir aktris gibi size verilen rolü hoşlanmasanız bile en iyi şekilde oynamalısınız. Rolünüze uygun bir şekilde davranın. Akıl yürütme yeteneğiniz var, eylemlerinizi seçmekte özgürsünüz. Bu nedenle de rolünüzü iyi oynama kapasitesine sahipsiniz. Roller genellikle birbirine bağlıdır. Örneğin bir kız çocuğuysanız, rolünüz ebeveynlerinize karşı iyi bir kız olmaktır. Annenizin rolü, size karşı iyi bir anne olmak, babanıza karşı ise iyi bir eş olmaktır. Epiktetos, başkalarına karşı görevlerinizi yerine getirirseniz, doğayla uyum içinde yaşayacağınızı ve bunun da mutlu ve sorunsuz bir yaşamın doğrudan yolu olduğunu söyler. Başkalarıyla ilişkilerde kendi tarafınıza odaklanın. Mükemmel bir kız çocuğu olabilirsiniz, ancak babanız mükemmel bir baba olmayabilir ve rolünü iyi oynamayabilir. Bu sizinle ilgili bir durum değildir. Size verilen bu rolü, yani kız çocuğu rolünü iyi oynamanız gerekir. Sadece ilişkinin kendi tarafınızı yerine getirebilirsiniz. Bu yeterlidir. Babanız size karşı görevlerini yerine getirmese bile, siz bir kız çocuğu olarak görevlerinizi yerine getirin. Nihayetinde bu, onun kaybıdır, sizin değil. Doğayla uyum içinde yaşamayarak kendisine zarar verir. Size zarar verirse, bir şekilde bunun bedelini öder. Bunu hemen fark etmeyebilirsiniz. Ancak görevlerini yerine getirmediği için bir şeyler kaybeder. Hiçbir insan kayıp yaşamadan kötü olamaz, der Epiktetos. Ancak siz de ona karşılık zarar vermeye çalışırsanız, bir kız çocuğu olarak görevlerinizi yerine getirmemiş olursunuz ve bunun sonucu olarak kendinize zarar verirsiniz. Nazik, sabırlı ve onurlu olan karakterinizden bir parça kaybedersiniz. Bunu fark eder misiniz? Hayır. Karakter kaybı bir hastalık ya da mal kaybıyla gelmez. Kaybettiğiniz şeyin, nazik, sabırlı ve onurlu karakterinizin ne olduğunu fark etmezsiniz. Bu, klasik bir stoacı fikirdir. Rolünüzü iyi oynayın, kontrol edebildiklerinize odaklanarak elinizden gelenin en iyisi olun ve nihayetinde iyi bir insan olmaya çalışın. Epiktetos, diğer sosyal rolleriniz üzerinde düşünmenizi önerir. Bir meclis üyesiyseniz, bir meclis üyesinin ne yapması gerektiğini düşünün. Gençseniz genç olmanın ne anlama geldiğini, yaşlıysanız yaşlılığın ne ifade ettiğini, bir babaysanız babalığın ne gerektirdiğini düşünün. Her unvanımız üzerine düşünüldüğünde ona uygun davranışları ima eder. Siz rollerinizi iyi oynayın, başkaları oynamasa bile. dört. Gereksiz olanlara aşırı anlam yüklemek.
Marcus Aurelius bu konu hakkında şöyle der. Söylediğimiz ve yaptığımız şeylerin çoğu gereksizdir. Eğer bunu ortadan kaldırabilirseniz daha fazla zamanınız ve daha fazla huzurunuz olur. Kendinize her an şu soruyu sorun. Bu gerekli mi? Gereksiz varsayımları da ortadan kaldırmalıyız çünkü bunlar gereksiz eylemleri de beraberinde getirir. Hayatta kesin olan bir şey varsa, o da bir sonraki anın hiçbir zaman garanti olmadığıdır. Ancak birçok insan günlerini küçük bir değere sahip şeylere harcar, belirli bir yönü olmadan amaçsızca dolaşır, kolaylarına geleni düşünmeden yaparlar. İnsanların acılarından beslenen televizyon programlarını saatlerce izler, iş arkadaşlarıyla dedikodu yapar ya da son hükümet veya ünlü skandallarını takip ederler. Hayat kum saatimizdeki kum tanelerinin yavaşça aşağıya aktığının farkında değiliz. Hedeflerimiz olmadan rastgele seçimler yapıyoruz ve sonunda zamanımızın nereye gittiğini merak ediyoruz. Bu duruma izin vermemeliyiz. Bunun yerine artık rastgele eylemlere son vermeliyiz. En küçük şey bile bir amacı gözeterek yapılmalıdır, der Marcus Aurelius. Stoacı bir yaşamı benimseyen bireyler olarak eylemlerimizi bilinçli bir şekilde seçmeli, kum saatimizin tanelerini önemli olan şeylere harcamalı ve hayatımızı önemsiz meselelerde boşa harcamayı bırakmalıyız. Hayatımızdan gereksiz olanı tamamen çıkarmalıyız. Bunun yerine önemli olanlara odaklanmalıyız. Gereksiz olanı kesip atarak ve yalnızca gerçekten önemli olanlara konsantre olarak ne kadar güçlü bir ilerleme kaydedebileceğinizi kendiniz görün. Önemsizliğin ormanını yarıp önem kaynağına ulaşmanın ne kadar tatmin edici olduğunu fark edeceksiniz. Marcus Aurelius şöyle der: Huzur arıyorsanız daha az yapın ama yalnızca gerekli olanı yapın. Bu çifte bir tatmin getirir diye ekler. Daha az ama daha iyi yapmak. Kendinize şu soruyu sorun. Hayatımdaki en önemli şeyler neler? Bu sorunun cevabını bulduğunuzda onları önceliklendirmeniz gerekir. Ve listeye girmeyen şeyleri ortadan kaldırmalısınız. Bu size hem zaman kazandıracak hem de huzur verecektir. Unutmayın, herkes gibi sizin de bir günde yirmi dört saatiniz var. Bu saatleri nasıl harcayacağınızı siz seçiyorsunuz. Stoacı bilge, neyin gerçekten önemli olduğunu net bir şekilde görür ve her zaman ona odaklanır. O, her saniye kum tanelerinin aktığının ve bir daha geri getirilemeyeceğinin farkındadır. beş. Geçmişte yaşamak. Birkaç yıl önce hayatınızda iyi giden bir şeyi ya da bir anlık hata yüzünden her şeyi mahvettiğiniz o anı hatırlıyor musunuz? Elbette hatırlıyorsunuz çünkü binlerce kez tekrarladınız. Geçmişteki olaylara takılıp kalma alışkanlığı sadece verimsiz değil, aynı zamanda yıkıcıdır da. Stoacı filozof Epiktetos bu konuya doğrudan değinmiştir.
Kendi eylemlerinden başka bir şey üzerinde gücün olmadığını anla. Geçmiş olan şeyler artık senin kontrolünde değildir. Kontrol edemediğin şeyler için üzülmek yerine şu an yapabileceklerine odaklan. Yine de birçoğumuz geçmiş anları zihinsel olarak gözden geçirerek, neleri farklı söyleyebileceğimizi analiz ederek, alternatif sonuçlar hayal ederek ve artık değiştiremeyeceğimiz kararlar için kendimizi cezalandırarak sayısız saatler geçiriyoruz. Bunun günlük hayatta nasıl tezahür ettiğini düşünün. Sevdiklerinizle akşam yemeği yiyor olabilirsiniz, ancak sohbete katılmak yerine zihniniz geçen ay kardeşinizle yaptığınız tartışmaya çekiliyor. Ya da önemli bir şey üzerinde çalışıyorsunuz ama düşünceleriniz yıllar önce yaşadığınız başarısız bir ilişkiye kayıyor. Bu geçmişe dönük döngülere her daldığınızda değiştiremeyeceğiniz bir geçmiş için şu anınızı feda etmek üzere bilinçli ya da değil bir seçim yapıyorsunuz. Bu keşkeler ve pişmanlık duvarlarıyla çevrelenmiş bir labirentte sıkışıp kalmanın nörolojik etkisini hiç düşündünüz mü? Geçmiş olayları sürekli olarak yeniden ziyaret ettiğinizde bu anılarla ilişkili sinir yollarını güçlendirirsiniz ve bu kalıbı devam ettirme olasılığınız artar. Bu tıpkı ormanda bir patika oluşturmak gibidir. Her seferinde aynı yolu yürüdüğünüzde o yoldaki otlar ezilir, toprak sıkışır ve patika daha belirgin hale gelir. Zamanla bu yolu o kadar sık kullanırsınız ki diğer yönlere gitmek yerine otomatik olarak hep aynı patikaya yönelirsiniz. Aynı şekilde geçmiş olayları tekrar tekrar düşünmek, beyninizde belirli düşünce yollarını güçlendirir ve sonunda bu düşünce biçimi sizin varsayılanınız haline gelir. Çözüm pratik farkındalıkta yatar. Kendinizi geçmiş olayları düşünürken yakaladığınızda hemen şimdiki ortamınızda dikkatinizi vermeniz gereken üç şeyi belirleyin. Bu, daldığınız döngüyü kesintiye uğratır ve beyninizi şimdiye odaklanmak için yeniden eğitmeye yardımcı olur. Unutmayın, geçmiş sizi şekillendirmiş olabilir ancak yaşadığınız yer orası değildir. Harekete geçme, yaratma ve değiştirme gücünüz yalnızca şimdiki anda mevcuttur. Değiştirilemez geçmiş olaylara olan bağlılığınızı serbest bırakarak, muazzam bir zihinsel ve duygusal enerjiyi serbest bırakırsınız. Bu, olanları unutmak ya da inkar etmekle ilgili değildir, sınırlı psikolojik kaynaklarınızı nereye yatıracağınızı seçmekle ilgilidir. Marcus Aurelius'un belirttiği gibi, mutlu bir yaşam için çok az şeye ihtiyaç vardır. Hepsi sizin içinizde, sizin düşünce tarzınızdadır. altı. Rahatlığın mutlulukla eşdeğer olduğuna inanmak.
Bir an durup çevrenize bakın. İnsanların büyük bir kısmı huzurlu bir yaşamın sırrını, daha yumuşak koltuklar, daha hızlı internet bağlantıları, daha kolay işler veya daha az sıkıntılı ilişkilerde arıyor. Ancak bu arayış, genellikle fark edilmeden hayatınızı mahveden bir illüzyon yaratır. Rahatlık mutluluk değildir. Rahatlık sizi kısa vadede hoş hissettirebilir, ancak uzun vadede dayanıklılığınızı aşındırır, sizi kırılgan ve zorluklara karşı hazırlıksız bırakır. Bu tıpkı bir kelebeğin kozasını düşünmek gibidir. Kelebek, kozadan çıkmaya çalışırken zorlanır, çabalar, kanatlarını hareket ettirmek için büyük bir mücadele verir. Bu süreç zorlu görünür ancak bu mücadele kelebeğin kanatlarını güçlendirir ve uçabilmesi için hayati önem taşır. Eğer birisi kelebeğin kozadan çıkışını kolaylaştırmaya çalışırsa, o kelebek hiçbir zaman uçmayı başaramaz. Çünkü onun rahatlığını sağlayan o müdahale aslında en büyük gücünü kazanmasını engellemiştir. Hayatta rahatlık peşinde koşmak, bir kelebeğin kozadan çıkmaya çalışmaktan vazgeçmesi gibidir. Zorlanmayı reddettiğinizde potansiyelinizi keşfetme şansını da kaybedersiniz. Ufak bir aksilikle karşılaştığınızda dayanıklılığınızın zayıf olduğunu fark eder ve bu küçük sorunlar gözünüzde devleşir. Rahatlık kısa vadede bir sığınak olabilir ancak uzun vadede kendi inşa ettiğiniz bir hapishaneye dönüşür. Stoacılar, zorlukların aslında hayatın en önemli öğretmenleri olduğuna inanırdı. Zorluklar, sizi her darbeye dayanabilecek bir savaşçıya dönüştürmek için vardır. Epiktetos'un dediği gibi, başına gelen her şeyde seni güçlendirecek bir fırsat vardır. Eğer bunu görebilirsen, hiçbir şeyden korkmana gerek kalmaz. Birçoğumuza garip gelebilir, ancak Stoacılar en huzurlu ve rahat günlerinde bile kendileri için bilerek rahatsızlıklar yaratırlardı. İlginç olan ise bunu gönüllü olarak yapmalarıydı. Rahat bir yaşam sürmelerine rağmen bu rahatsızlıkları birer pratik alanı olarak görürlerdi. Zorluklarla yüzleşmek için kendilerini hazırlamanın en iyi yolu onları önceden deneyimlemekti. Seneca soğuk nehre girer, rahatsız edici yerlerde yatardı. Marcus Aurelius imparator olmasına rağmen savaşlarda askerleriyle aynı koşullarda yaşar, fiziksel zorluklara bilerek katlanırdı. Epiktetos, kölelikten kurtulmasına rağmen basit bir hayat sürdürür, açlık ve soğuk gibi zor koşulları gönüllü olarak denerdi. Peki siz neler yapabilirsiniz? Bu bölümü özetleyecek olursak, gönüllü rahatsızlık hem bedeni hem de zihni eğiten bir araçtır. Bu yöntem, hayatın kaçınılmaz zorluklarını neden başıma geliyor diye sorgulamak yerine, bunun bana ne öğretmeye çalıştığını anlamak için bir fırsat yaratır. Gönüllü rahatsızlıkları hayatınıza dahil etmek, sizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlendirecek bir uygulamadır. Unutmayın, gerçek mutluluk, konfor alanınızın dışında karşılaştığınız zorlukları aşarken bulunur.
yedi. Basit yaşamı fakirlik sanmak. Seneca şöyle der: bu kadar az şeye sahipken bu kadar çok şeyi arzulamak delilik ve en vahşi çılgınlık değil midir? Kıyafetler ne içindir? Musonius Rufus diğer insanları etkilemek için değil, bedenimizi korumak için giyinmemiz gerektiğini söyler. Gerekli olanı arayın, abartılı olanı değil. Aynı şey evimiz ve mobilyalarımız için de geçerlidir. Bunlar işlevsel olmalı, sıcağı ve soğuğu dışarıda tutmaktan ve bizi güneşten ve rüzgardan korumaktan fazlasını yapmamalıdır. Seneca da benzer şekilde evin çimden mi yoksa ithal edilmiş mermerden mi yapıldığının bir fark yaratmadığını söyler. Anlamanız gereken şudur: saz bir dam, altın bir çatı kadar insana yeter. Stoacılar, ihtiyaçlarımızı karşılayan basit bir yaşam tarzını savunurlar. Ve her zaman aklımızda tutmamız gereken bir şey var. Maddi şeyler kayıtsızdır, stoacı anlamda önemsizdir. Önemli olan onları nasıl kullandığımızdır. Bir yandan elinizden alınabilecek şeylere bağlanmamalısınız. Marcus Aurelius'un hatırlattığı gibi, gururlanmadan kabul et, bağlanmadan bırak. Fazlalıklar biriktirmemeliyiz. Çoğu işe yaramaz ve gereksizdir. Ucuz ya da hediye olarak geldiği için eşyalara bedavaymış gibi bakarız ama bize pahalıya mal olurlar. Seneca biriktirmenin gizli bir maliyeti olduğuna dikkat çeker. Daha fazlası her zaman daha iyi değildir. Bedava olan da her zaman gerçekten bedava değildir. Bir kez lüksü deneyimlediğimizde daha fazlasını arzulamaya başlarız. Sahip olmak bize asla yeterli gelmeyecek ve bizi mutlu etmeye yetmeyecektir. Çünkü daha fazlasını istemeye devam ederiz. Ancak Epiktetos'un gözlemlediği gibi özgürlük arzuyu tatmin etmekle değil, onu ortadan kaldırmakla elde edilir. Gerçek zenginlik daha az istemekte yatar. Seneca şöyle der: hiç kimsenin her istediğine sahip olma gücü yoktur. Ancak sahip olmadıklarını istememe ve sahip olduklarını neşeyle kullanma gücü herkesin elindedir. Hedefimiz zenginliği talihten değil, kendimizden aramak olmalıdır. Karşılıklı saygı, güvenilirlik ve özdenetim gibi değerlere göre yaşamak, servet veya dışsal başarıdan daha değerlidir. Zengin olmak için asla karakterimizden ödün vermemeliyiz. İyi bir insan olmak en yüksek iyiliktir. Ve mutlu ve doyurucu bir yaşam sürmek için gereken tek şey budur. Peki ya zenginseniz, tıpkı Seneca ve Marcus Aurelius gibi? Öncelikle Seneca'ya göre servet onurlu bir şekilde kazanılmalı ve onurlu bir şekilde harcanmalıdır. Ve şöyle ekler: bilge bir insan, talihin elinden gelen hiçbir hediyeyi kendine layık görmezlik etmez. Serveti sevmez ama sahip olmayı tercih eder. Onu kalbine değil, evine kabul eder. Sahip olduğu serveti reddetmez ama tutar. Çünkü bu, ona erdemlerini uygulamak için daha geniş bir alan sağlar.
İyi davranır ve en yüksek benliğimizi ifade edersek, zenginlik genellikle bir bonus olarak gelir. Ve eğer gelirse onu gururla değil, bağlanmadan kabul etmeliyiz. Sahip olmak iyidir ve tadını çıkarabilirsiniz, ancak bırakmaya da hazır olmalısınız. Sahip olup olmamanız bir fark yaratmamalıdır. Seneca bu konuda da şöyle der, servetin bilge kişiye etkisi, denizciyi rotasında sürükleyen faydalı bir rüzgar gibidir. Amaç, bir şeyi hem keyifle kullanabilmek hem de ona karşı kayıtsız kalabilmektir. O elverişli rüzgarı yakaladığınızda kabul edin, ancak yakalamazsanız da kayıtsız ya da hatta mutlu olun. Nihayetinde gerçeklik olduğu haliyle iyidir. İster size uygun rüzgarlar, ister fırtınalar olsun. Yazar William Irvine'in dediği gibi, Stoacı felsefe sade yaşamayı çağırır ama kefaret talep etmez. Zenginlikten vazgeçmeyi talep etmez. Ancak onu düşünceli bir şekilde kullanmayı ve sadece talihten ödünç alındığını ve herhangi bir anda geri alınabileceğini hatırlatır. Bu bölüm için kısa bir açıklama yapmalıyım. Stoacı filozoflar bu konuda aynı görüşte değildi. Musonius Rufus ve Epiktetos, lüks yaşamın tamamen kaçınılması gerektiğini çünkü insanı yozlaştırdığını düşünürken, Seneca ve Marcus Aurelius bir sarayda yaşayıp yozlaşmamanın mümkün olduğuna inanıyorlardı. O yüzden kararı size bırakıyorum. Yorumlarda ne düşündüğünüzü paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek sunabilir ve bu bilgeliği sevdiklerinizle paylaşarak herkesin duymasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.